Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, İblis'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu, bu bölümde en son ne yaptığımızı tam hatırlamıyorum. Bir yerin altına girdik sanırsam, değil mi? Öyle bir şeyler oluyor. Hatırlamak istemediğim şeyler yaşandı. Ee, şimdi bir o hani hatırlamak istemediğimiz şeylere bir şeyler daha katma peşindeyiz. Twitch chat ile birlikte tabii ki. Ee, efendim atma domates. Sizler de Twitch chatinde benimle birlikte hem oynamak hem beni korkutmak hem de sohbet etmek isterseniz açıklamada linklerde e, twitch nokta tv slash LehrerKemal yazarak e, kanalıma katılabilirsiniz. Evet, ufaktan başlayalım efendim. Domates öyle bir şeyler yapma tabii ki yani. Ay bebeklere bebek. Evet, en son ne gördük? Bebek gördük. Onun e, az kaldı. E, bir şeyler, yanlış şeyler söylememe. Evet. Bu şekilde. Şimdi bu bebeği toplayabiliyor muyuz? Aldım lan. Bir daha da evet. Bebek. Bebek. Lan dur yavaş. Arkadaşlar yavaş olun, yavaş olun. Sakin olun. Bebek. iki. Hala lamba patlamamış lan. Allah hayret ha. Dili. Bebek. Her odadan bir tane mi alacağız? Ama o zaman altı oda oluyor. altı farklı bebek var. Yoksa nereye girersem oraya spam falan mı oluyor? Da yok. Biri mutfakta, biri de öbür odada o zaman. Mı? Yok. Biri mutfakta, biri de aşağıda mı o zaman? Öyle mi oluyor? Ya da öyle mi olması gerekiyordu? Oh. Ha. Bebek. Dört oldu değil mi? Lan! Beşinciyi burada bulmam çok saçma.
Evet. Ben de onda şu an şeyim. Televizyonda bu sefer bu burada. Of. Kibriti nereden bulacağım? Kapanmıyor da bu sefer. Kibrit. Mutfakta olabilir mi? Mutfak. Odada da olabilir gerçi. Ama burası normal bir yer değil. Onun için çok saçma sapan yere de koymuş olabilir. Kibrit. Sigara var. Sigarayı yakmış olabilirler belki. Burada değil. Ha, bir dakika. Tamam. Bir sıfırlayalım mı random bir? Ya işte öyle olursunuz. Ya işte beni korkutursanız öyle olursunuz. Hepiniz. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Bir kere daha sıfırladık. Ya sıfırlamıyoruz aslında. Bir şey diyeceğim, buradaki kan sanki yükselmiş gibi. Tarak gelmiş buraya oğlum. Ya da ben fazla kafada kurdum şu an. İkinci seçenek daha mantıklı gibi. Ey. Ha, kibrit. Tövbe, ne oluyor lan? sekiz kere aldım. Ha, yatak odasında uyuyayım da. Bebekler üstümde zıplasın değil mi?
Ay, ulan şu borudan ikinci kez korktum var ya. Televizyon kapanmış. Burn the babies. Bebekleri yak. E'ye basıyorum, hadi bakalım. Bir. İki, basayım mı? Arkamda kovalayan yok. Vay be, çok güzel yaktım ha hepsini aynı anda. Yakıyorum yak. Burası genişlemiş mi lan? Harbiden genişlemiş ha. Az önce burası böyle değildi. Aa, kapı gene kapanmış. Kapı gene kapanmış. Kapıyı kapatmasaydınız keşke. Işık oraya azalıyor. Aa! Lan zenciler. <laughs> Mezar gitti, yerine başka bir şey geldi. Hayırlı uğurlu. Aha, gene bir yazı. Büyüyü bozdun, anahtarı bul ve git. Bu kadar kolay mı lan? Tablo burada bu şekilde durmuyordu bence.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah. Bence bu odaya girmemem gerekiyordu.
Bakmam ki. Bulamıyoruz ki daha. Anahtar nereye koymuş olabilirler? Her şey yatak odasından çıktı. Yatak odasına. Yatak odasına bakalım. Yok. Sorma ya. Ne anahtarmış. Dolap açılmıyor. Güvendeyiz. Lan mumlar gitti. Heh, yanıyor. Dedem. Merhaba. Mutfağa gidelim. Gerçekten ya şu, yani biz de temizlemeyiz. Mutfağı da ben görmekten yoruldum. Elekler yerinde duruyor hala, tamam. Ama o da senin de şeyin. Üstüne otursak söndürsek. Aşağıya iniyorum istemeye istemeye. Burada bir yerde mi lan acaba? Hiç girmedim buraya da ha. Burada yok. Burada zaten değildir.
Ay. E hani anahtar oğlum? Bir kere daha mı sıfırlayayım, ne yapayım? C beş karşısı mı? Kanki keşke anahtarın infosunu da verseydiniz. Nerede nerede değil diye. Hani. Bu ne lan? Ayakkabının içinde belki. Bir kere daha. Bir kere daha, evet. Gel kendim. Ya biz zaten oyunların ayak işlerini yapmaya alışığınız da. Tuvalet merhaba. Sana da merhaba. Kanka. Turlayalım, az daha turlayalım. Az daha turlayalım. Bir şey yok. Şey. Keşke olsa. Keşke öyle anahtar neyin bir şey olsa da böyle basıp git. Artık kimin yazdığını da bilmiyoruz. Dayı mı, başka bir şey mi yani? Hala, teyze, bir sürü çalışıyor. Çalışıyormuş, beklemiyordum çalıştığını. Elekler yerinde. Ocak mı büyüdü lan? Aa, anahtar aldım. Açıl. Aha.
Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Çok şükür, çok şükür. Ye bebek, aynen öyle. Hocayı camiye yetiştirmeyi başardık. Evet. Oyun ee, şimdi bak, ee, hiç oyunu bilmemem karşısında oyunun çok keyifli olduğunu söylemem mümkün. Ee, çok eğlendim, korktum. Ya korkmaktan kasıt aslında burada çok hani korkutacak unsur yoktu. Daha çok böyle gerilim. Çünkü hani mesela e, biz Türkler ve Müslümanların genel inanışı olaraktan hani ve hani kültürlerin bir şeyi olmasından ötürü bu oyun daha çok insanın içine işlediği doğru. Hani bir yabancı oynasa eminim aynı şeyleri almazdı. Ha, biz mesela şimdi mesela chatle oynadığımız zaman evet daha böyle bir gerici oldu vesaire. Ama eee, sonuç olarak oyunu keyifli buldum. Yabancıların anlaması için daha çok hani böyle bu oyun değil de başka bir tarz oyun belki olabilir. Bir ikiyi bilmiyorum. Gerilimi iyiydi. Gerilim konusunda hiçbir lafım yok. Çok gerçekten hani gerilimi vermişler. Gerdi. Bu şekildeydi. Ee, ikiyi düşünebilirim. Bilmiyorum. İkiyi belli olmaz. Evet efendim. Bir oyunun daha sonuna geldik. Ee, hem YouTube hem Twitch'te bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda, oyunun serisinde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. İki de listeye eklendi. Eklendi, hadi eklensin. Dikkat edin kendinize efendim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunları söylememe gerek yok herhalde, değil mi? Yapın kuzum. Evet. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay YouTube.